Biliyor musun? Adamı en çok güvendikleri yıkıyor. İlk 8 yaşında öğrendim bunu. Dedim Kuzgun, senin bu dünyada güvenebileceğin hiç kimse yok. 8 yaşındaydım ha. 8. Daha olsa bu kadar ihanete yıkılırdı. Ben yıkılmadım. Ama 20 yıl sonra. Tam 20 yıl sonra ilk kez. Ben sana hiç güvenmedim. Hiç.
Eski bir hikaye bana bu acıyı tattıran, bir eski fotoğraftı beni hüzün kederle dolduran. Kalem kağıt yığınla önüme düştü sonradan. Kalem başından anlat satır satır yazan bir şair. Bu aşka yenik düştüm, kazandı oydu galip. Benim payım bir parça mutluluk değil mi zalim? Söyle hangimiz yalancı, kim daha iyi? Sebebi olmayan vedaların peşindeyim. Kaderdeyim ve geçemedim bir türlü, almıyor beyin. Varmıyor dilim, bu adını bilmiyor el alem. İçime attım, her şeyin zamanı varmış öyle derler. Gülünce gözlerim dolar, bir damla yaş düşer. Gülerken ağlayan adam diyorlar anne bu yüzden bana. Çünkü şarkılarda yazıyorum ben onlara. Mutlu olmak isteyen birçok kişiyle karşılaştım. Kararmış hayatlarını izledim bir ders alıp, bir ders alıp, bir ders.
Yani diyeceğim şu ki, ne bileyim be. Olur da bir gün becerebilirsem bir sana inanmak isterim. Beni şuramdan vur diye. Gelen senden gelsin. Başımla beraber derim.
Bir parça mutluluk, biraz da sen gerekti bak. Ben aklı senle bozmadım, sevinme bu duruma. Bir durdum oturdum, eksiklik hep kalır bu sol yanımda hatıram, elimde son bir fotoğraf. Baktım öylece, yüzümde tebessüm. Sen de eskidin solunca onca gül, ben ölmedim mi? Sevda peşine düşmedim ki yıllar harcayıp yenilmedim duyun. Değişmedim buyum. Belki kaybeden benim dayı, bu belli değil dur. Birazdan konuşuruz terk ediş ve kusurunu. Bu fazla yoruyor kalpte nefret öfke oluşumu. O nefesi bende aldın, söyle şimdi kimle soluyorsun?
Aynı yerdeyim, o gitti ben değil. Sokaklarda aramadım bu aşkı, güveni, sevgiyi. Farklı duygular, o kahve ben değil ve sordum anne çok zaman biz huzurluyuz derdi. Huzuru benden aldı biri ve kaçtı yoluma çıkmasın bu düzeni zorla diledim. Allah'ım sonunda halsizim bir kuluna çokça güvendim ben ölüme eşdeğer sevip. Gidene güldüm acısı bitti, doğdu güneş benim için. Geceye kızdı şarkılar bak gökyüzünde parlayan bir ay yıldız. Hatta benim içimde farklı duygular. Karanlıkla arkadaşım, ışıklarla düşmanım ve karamsarken aynalarda farklılaştı suratlar.